Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz Almanya mesleki denklik. Öncelikle mesleki denklik nedir onu tanımlayalım. Mesleki denklik, Türkiye'deki mesleki yeterliliğin Almanya'daki bir mesleki yeterlilik ile yasal olarak eşdeğer olması anlamına gelmektedir. Mesleki bir denklik için denklik prosedüründen geçmeniz gerekmektedir. Prosedürün sonunda mesleki denkliğinizin olup olmadığını öğrenmiş olursunuz. Bazı durumlarda mesleki yeterliliğinizin kısmi olarak tanınması söz konusudur. Almanya'da çalışmak istiyorum. Mesleki denklik zorunlu mu? Evet, zorunludur. Mesleki denkliğiniz olmadan vize başvurunuzdan olumlu sonuç alma ihtimaliniz yoktur. Lütfen unutmayın. İş arama vizesi veya işçi vizesi ile Almanya'ya gelmek istiyorsanız diploma veya mesleki belgelerinizin denkliğini mutlaka önceden almanız gerekir. Denklik başvurusu için gerekli şartlar. Denklik başvurunuz Federal Almanya'nın denklik yasası ve eyaletlerdeki yasalara göre değerlendirilir. Türkiye'den de denklik başvurusu yapılabilir. Denklik prosedürünün ön koşulları şunlardır. Almanya'da çalışmak istediğinizi belgeler ile kanıtlamak, resmi olarak tanınmış mesleki yeterlilik edinmiş olmak, mesleki yeterliliğinizi bir diploma ve belgeler ile kanıtlayabilmek. Denklik prosedürü adı geçen yetkili merci tarafından yürütülür. Yetkili merci mesleki yeterliliğinizi Almanya'daki mesleki yeterlilik ile karşılaştırır. Bu işlem sırasında mesleki tecrübenizi ve diğer yetkililiklerinizi dikkate alır. Mesleki denklik belgesinin ücreti ne kadar? Mesleklere göre değişiklik göstermektedir. Minimum 100, maksimum 600 euro ücreti bulunmaktadır. Denklik başvurusu ne kadar sürede sonuçlanıyor? Ortalama 3 ay içerisinde sonuç gelmektedir. Belgelerin fiziki olarak teslim edilmesi halinde süre daha da kısa sürebiliyor. Bazı başvuruların 3 aydan uzun sürede sonuçlandığı da görülmektedir. Denklik belgesini hangi kurumlar veriyor? Bu işlemleri gerçekleştiren 3 kurum bulunmaktadır. Mesleğinize göre belgeyi alacağınız kurum değişiklik göstermektedir. Birincisi İHK, yani Sanayi ve Ticaret Odası. İkinci HVK, Esnaf ve Zanaatkar Odası. Üçüncüsü ZAB, Yabancı Eğitim Merkez Ofisi. Denklik başvurusu için Almanca bilmek şart mı? Denklik başvurusu için Almanca dil bilgisi bilme zorunluluğu yoktur. Denklik prosedüründe yetkili merci mesleki yeterliliğinizi Almanya'daki referans meslekle karşılaştırır. Ancak bazı mesleklerde meslek ruhsatı için Almanca dil bilgisine ihtiyacınız olacaktır.
Mesleğinizde öngörülen dil bilgileri hakkındaki bilgileri denklik bulucuda bulabilirsiniz. Metot danışmanlık olarak Türkiye'deki mesleğinizin Almanya'da karşılık gelen mesleğe göre denklik işlemini gerçekleştirmekteyiz. Detaylı bilgi için mail gönderebilirsiniz veya bizi arayabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.